Kızım ben sana kaç defa dedim? Ha? Kaç defa dedim şu mutfağa girip de bir şey yapmayacaksın diye. Ayo sen hala idrak edemiyor musun? Bu koskoca konağın sahibisin, sahibi. Hanımısın. Sen emredeceksin. Evet. Ne bakıyorsun öyle? Emredeceksin, onlar da yapacak. Bu kadar basit. Şu saçlarının haline bak. Leş gibi de yağ kokuyorsun. Ha? Neymiş efendim? Kocasına neydi o? Etli ekmek mi? Ne, neydi o? Yumurtalı ekmek yapıyor musun? Bakar mısın? Kızım, Sevdacığım. Erkek milleti mis gibi kokan kadın sever. Böyle yağ kokusunla olan kadın değil. Ayrıca anaç olmayacaksın. Löp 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 onları doyurmayacaksın. Kadın olacaksın, kadın. Anladın mı beni? Yumurtalı ekmekmiş. Ayrıca şu hocan gittikten sonra saçına da bir hal çaresi bulalım. Aslan yelesi gibi kabartıyorsun, dolanıyorsun ortalarda.
Ama ben saçımı seviyorum.
Allah'ım ya Rabbim. Kızım gül de güzeldir. Hı? Böyle dal budak salar. Ama azıcık budayacaksın, budayacaksın. Ay dilimde tüy bitti ayol. Ay.
Günaydın.
Günaydın.
Mis gibi ekmek kokusunu duyunca mutfaktasın sandım.
Oradaydım zaten. Yumurtalı ekmek yapıyordum.
Sonra ne oldu?
Her şeyi hazırladım. Hatta kızartmaya başladım ama Elif ben hallederim dedi.
Ellerine sağlık güzel karıcığım benim. Ee, ne yapacaksın bugün? Ders var mı yine?
Şenay Hanım gelecekmiş. Sonra da berbere gidecekmişiz.
Neden?
Saçlarımı kestirecekmişiz.
E çok güzel böyle. Ben çok seviyorum saçlarını.
Ben de.
E neden kestiriyorsun o zaman? Yoksa halam mı istedi?
Yok yok. Hayır ben biraz değişiklik yapalım dedim. O da sağ olsun benimle ilgileniyor.
Canın ne istiyorsa onu yap. Mutlu ol. Ben başka bir şey istemiyorum. Canım.
Canım.
Ha hala.
Ne oldu yavrum?
Sevda'yı derslerle çok yorma olur mu?
Aa, e kendi istedi oğlum. Ben onunla konuştum. Bu zor yoldur dedim, çetrefilli yoldur dedim. Hayır, ısrar etti.
Bir şey demedim halacığım. Sadece ben yokken bunları halledin. Akşam geldiğimde karım bana kalsın.
Tövbe, tövbe ya Rabbim. Seni gidi kerata. Tamam, tamam anladım. <laughs>
Ha bir de istemediği hiçbir şeyi yaptırma. Mesela saçını kestirmek istemiyorsa kestirmesin. Tamam?
Ali Ömer, telefonu unutmuşsun.
Teşekkür ederim güzel karıcığım. Görüşürüz. Görüşürüz.
İyi işler bir tane.
Kolay gelsin.
Ne o? Beni kocana şikayet mi ediyorsun?
Yo, ben neden öyle bir şey yapayım ki?
Biraz evvel konuştuk. Aynısını kocam bana söyledi.
Yo, siz galiba yanlış anlamışsınız. O bugün ne yapacaksınız diye sordu. Ben de dersim var, sonra da berbere gideceğiz dedim.
Berber değil, kuaför. Söyle bakayım.
Kuaför.
Heh. Bana bak Sevda. Eğer bu işler sana zor geliyorsa bırakalım. Ha? Bak bunun tersi olursa birbirimizin kalbini kırarız ona göre.
Ben vallahi bir şey demedim. Hem benim niyetim sizin aranıza girmek değil ki zaten.
Zaten giremezsin yavrum. Senin adın Sevda. Benim adım ana yarısı. Senin gibi kırk tane Sevda bulur benim oğlum. Ama benim gibi ana yarısı bulamaz. Ha? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.